Arkadaşlar bugün yeni bir videomuza bugün üç tane challenge yapacağız. Üst direk, voley challenge, bir de sektirme challenge. Ben yalnız Ömer ve Yusuf'a karşı. Evet, başlarsak zaten anlarsanız hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk challenge'imiz bu çizgiden üst direk e, crossbar atmak işte. Ben Yusuf'la ben yalnız Yusuf ve Ömer'e karşı. Onların toplam altı hakkı var. Benim üç hakkım var. İlk challenge'ı kim kazanacak bakacağız.
Olmadı. Olmadı ki. Bir daha atayım mı? Tamam ben de. Ah be, yan direk. Bismillah. Üç hakkım mı var? Bismillahirrahmanirrahim. Ya çok kötü vurdum.
Evet. İlk şeyi Yusuf sıfır attı. Ben de sıra bakalım. Gördünüz mü? Atamadım. Sıkıntı yok. Bir tane atsam belki kazanabilirim belli. Ses geldi. Geldi geldi. Geldi. Arkadaşlar slow motion'ı şimdi izliyoruz. Ses Şimdi slow motion'ı izlerdiniz. Son kaldı. Bir kere vurdum ama. Tamam, videoda izleriz bunu. Sıkıntı yok. Tamam. Ben üçte bir diyorum. Ama videoda izleyeceğiz zaten.
Arkadaşlar illa atarım inşallah. Üç tanesinden iki, bir ya da üçte üç en iyisi. Başlayayım hocam. Birincisini atamadım. İlla şimdikini atmam lazım. Yoksa hoca kazanıyor. <laughs> Güldürme bir dakika. Ya hoca güldürme ya. Ya olmaz ki. Of. <laughs> Hadi inşallah şu son şutu da atarım ya. Ya hocam olmuyor.
Turu bitirdik. Crossbar Challenge şimdi aşağıda kim kaç puan attığını görebiliyorsunuz. İkinci tur, e, ikinci challenge, e, ikinci challenge neydi? Voley challenge'e geçiyoruz. Ne yapmamız gerek? Çok basit.
İki kere sektireceğiz. Bir, iki ve gol atmamız gerek. Bu kadar. Kim başlıyor? Ömer mi Yusuf mu? Kim başlıyor? Tamam al. Herkesin benim üç hakkım var. Ömer ve Yusuf'un yine toplam altı hakkı var. Hadi başla Yusuf. Bir, iki. İlk şutu atamadı Ömer.
Ha. Olmadı ya.
Bakalım ikinci ne yapacak?
Başlayayım. Hocam başlayayım.
Başla, beklemen gerekiyor ki. Bir, iki, aha.
Ya hocam bana ne ya?
Bu da gitti. Son şutun kaldı.
Ya.
Hadi abi bismillah.
Evet arkadaşlar, son hakkı kaldı.
Bismillah.
Bir, iki ve böyle mi yapsam, böyle mi yapsam?
Şimdi hocada sıra. Ömer atamadı. Bakalım hoca atabilecek mi?
Ona!
Atamadı.
Bu, bu neydi? Ben öyle bari yapmayayım ha.
Hoca atamadı.
Ben böyle yapayım daha mantıklı.
Son iki hakkın kaldı ha.
Biliyorum, sıkıntı yok.
Hiçbirini atamayacaksın.
Arkadaşlar şimdi abone oldunuz. Şimdi vuracağım bak sizin için. Bir, iki
Aynen. Ya gol oldu ya.
ve hemen at.
Son şutu. Bir tane attı. O direkt.
Tamam. Üç, iki. Olmadı. Ha, şu an onlar toplam dört şut attı. Ben üç, ben bir, tane, bir tanesini vurdum. Bakalım bir, iki. Aha.
Ya.
Son hakkımız kaldı.
İnşallah atarım ya. Bismillah. İnşallah atarım.
Evet arkadaşlar.
Hadi böyle.
Ne düşünüyorsunuz? bir, iki. Tamam. Bu challenge. Şimdi aşağıdaki toplam puanı göze, göze görebiliyorsunuz. İlk tur ve ikinci turun toplam puanı. Şimdi ikinci tur sektirme challenge'e geçiyoruz. Onlar yine toplam altı hakkı, benim üç hakkım var. Bakalım kim daha fazla sektirecek.
Bir, iki, üç, dört, beş.
bir, iki, üç.
Ya ayağımdan kaydı ya, bu ne ya?
Tamam. İlk hakkı gitti.
İkinci mi?
Şimdi ikinciye geçiyoruz.
Şimdi kaç sektirdim? Beş.
Videoda sayarız, bilmiyorum. Devam etsen.
Tamam.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on bir.
Üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on.
Tamam. Bakalım üçüncü tur kaç yapacak?
Toplam on altı sektirdim galiba.
Videoda göreceğiz. Devam et. bir, iki, üç, dört, beş, beş.
İki, üç, dört, beş,
Tamam.
beş.
Tamam. Arkadaşlar şimdi Yusuf kaç sektirdi burada görebiliyorsunuz. Şimdi bende sıra. Benim üç hakkım var yine. Ee, bakalım.
Sen toplam kaç yaptın diyorsun?
yirmi yaptım.
yirmi mi? Ömer de yirmi hesaplasak kırk. Ben en az elli yapsam iyi olur. Toplam.
üç hakkın var.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz. Tamam on dokuz. Sıkıntı yok.
on
Sıkıntı yok. İkinci tura geçiyorum. on dokuz tamam. Ha, az daha sektireyim bari. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Ben bunu da otuzda bırakayım.
otuz on dokuz ekleyecek.
Tamam. Şimdi burada da yirmi yapsam yeter bence. Tamam, burada da yirmi yapayım. İçine de az çalım koyayım. Tamam. Az şov için. Hadi başlayalım.
Baş.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on sekiz. Hadi.
Kafanızı tutun.
Tamam, sıkıntı yok. Kaç sektirdiğimi bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi burada gözüküyor zaten. Şimdi Ömer'e geçiyoruz. Bakalım onlar toplam kaç, video sonunda göreceğiz zaten. Hadi. Bakalım onlar toplam kaç yapacak. Hadi başlayabilirsin Ömer. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, dokuz.
Ya hocam on ya.
Tamam. Videoda izleyeceğiz Ömer. Burada tartışma bunu.
Ya hocam on.
İkinci tur hadi.
Hocam on.
Ben sayıyorum.
Bakalım arkadaşlar.
Hocam on. Hocam on ya.
Ömer videoda izleyeceğiz puanları. Devam et.
Hocam son şu dedim ya.
İkinci, hadi ikinci turu başla.
Tamam. Başlayalım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz. Normalde T'de devam saymam ama küçük oldukları için sekiz saydık. Son hakkınız var. Başlayabilirsin. bir, iki, üç, dört, beş, beş. Tamam. Evet arkadaşlar, e, videonun sonuna geldik. Şimdi aşağıdaki toplam puanı görüyorsunuz. Biz tam hesaplamadık da büyük ihtimalle Hüseyin Hoca kazandı. <laughs> ee, evet. Ee, ne söyleyeyim başka bir şey söyleyeceğiniz mi? Evet Yusuf, buradan sınıfa selamları varmış. Ömer'e de kimin selamı var? Ne? Sınıfa varmış. Benim de takıma varmış. Evet, abone, abone, like ve yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz.